Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte yerel seçimlerde başarısızlık olursa oturup tartışacağız. Aday belirleme süreci daha sağlıklı olabilirdi. Bu süreçte benim fikrim sorulmadı açıklamasını gördüm. Sonra başka açıklamalarında da başka yerlerde işte şu anda bir takım akademisyenlerle CHP'nin şeyini, altı okunu şey yapıyoruz minikçim dur, tartışıyoruz falan, konuşuyoruz. Hani Kemal Bey'in meşhur hatırlarsanız bir gemisi vardı. Hani ne limanı belli, ne gideceği yer belli ama Kemal Bey'in hayali o gemiyi limana ulaştırmaktı ya, öyle bir fantastik bir şeyi vardı, açıklamaları vardı. Şimdi hepsini vermeyeyim, hatırlarsınız zaten. Dolayısıyla ben de o dönem demiştim ki kardeşim CHP'nin en önemli limanı altı okudur. Altı okundan daha büyük limanı mı vardır CHP'nin? İçinde kapsayıcı her şey var. Günün gerekliliklerine göre bunların ne bileyim içeriğinde bazı düzenlemeler yaparsın. Ya şunları biraz esnetelim veya sıkılaştıralım dersin vesaire vesaire. Ama CHP'nin en önemli limanı altı oktur. Sen hangi limana nereye ulaştırıyorsun diye defalarca söylemiştim. Şimdi bu liman hikayesi zaten tutmamıştı. Biliyorsunuz kurultayda da kendisi ilk iki tur, ya iki tur demeyelim de işte belli bir sayının üzerinde kaldığı için işte kendisi de vazgeçmemişti. İkinci turda da yenildi. Sonra kurultay alanında da şöyle seslenmişti herkese. Ben yenilsem de burada işte Özgür Özel'in elini kaldıracağım diye. Biz en son kurultayda ne gördük? Bir İmam Bakır Üküş gördük bağıran. Yani hiçbir partiyle alakası olmayan bir zatın Kemal Kılıçdaroğlu'na bağırmasını falan gördük. Yani buralara kadar gördük. Ben anlatmaya utandığım şeyler gördüm. Keza her şeyi bırakın. Şimdi ben sonra bu açıklamayı görünce kendi kendime şunu düşündüm. Ya ne hakla? Yani ne hakla ya? Yani gerçekten yani bunu ister bir gazeteci olarak soruyor deyin, ister bir vatandaş olarak soruyor deyin. Benim bu hakkım var kardeşim. Ben vatandaş olarak da var, gazeteci olarak da böyle bir hakkım var. CHP'nin içerisindeki aleyhime millet ve tweetleri atan ama zaten bu kurultayda kendilerinde marifetlerini bildiğimiz kişilerin ne tweet'i attıkları önemli değil. Onların yıkım ekibinde olduğunu bilen biliyor zaten. Önemli de değil yani. Neyse geçiyorum orayı. Şimdi vay efendim benim üslubummuş, bilmem nesiymiş. Ya yerel seçimlerde başarılı olursa, başarısızlık olursa oturup tartışacağız. Peki ben şimdi bir şey sormak istiyorum buradan. Liste yapıp hangi şehirler kaybedilir, hangileri alınır diye etrafa dağıtan ben miyim? Ben miyim? Soru bir. Bu listede etrafta dağıttığı, üzeri hatta kırmızı çizgilerle yazılı listesinde İstanbul'u şimdiden kayıp gibi gösteren ben miyim?
Yıkım ekibi kendisine, yani ben onlara yıkım ekibi diyorum bu arada, bir şekilde görev alamadığı, sağda solda görev bulamadığı, biliyorsunuz Battal İlgezdi falan açıklamaları ki Battal İlgezdi de bu arada bunların içinde belki en masumu olabilir, yani bu yıkım ekibinin içinde, o anlamda söylüyorum. Arkadan kaybetsinler diye Meral Akşener'le bile ittifak, yani kayıp ittifakı yapmaya çalışan ben miyim? Ben bunların hepsini soruyorum şu anda. Şimdi bunlar hiç olmamış. Biz de salaz. Bunların hiçbirini bilmiyoruz, tamam mı? Haberimiz yok. Vay efendim, Hikmet Çetin, işte Murat Karayalçın CHP üzerinde ne kadar konuşuyorsa neden Kemal Kılıçdaroğlu konuşamıyormuş diye bir de soruyorlar. Kardeşim, Hikmet Çetin elinde listeyle gezmiyor. Bak kaybedecekler. Kemal Kılıçdaroğlu'nun listesi. Murat Karayalçın kendi elinde bak benim Murat Karayalçın listem var diye gezmiyor. O listeleri biz de görüyoruz, Kemal Kılıçdaroğlu'nun listeleri diye. Yaptıkları toplantıları bilmiyor muyuz? Ya peki hadi her şeyi geçtim. Ya 13 seçim kaybetmiş birisi. 13 seçim kaybetmiş arkadaşlar. 13 seçim kaybetmiş. Seçmene zerre saygısı kalmamış bence. Kalsa çünkü göze görünmez. Bırak konuşmayı. Hangi hakla neyin hesabını soracak ya? Bu benim sinirime dokunuyor kardeşim. Siz bizi salak yerine mi koyuyorsunuz hala? Siz ne hayali kuruyorsunuz? Yıllardır yapmadığınız muhalefetin neyini daha yapmaya çalışıyorsunuz? Yani hiç muhalefet yapmamışsınız. 13 sene geçmiş. Şimdi gelip işte kayıplar vardı, bana sormadılar. Ya sen kimsin ki sana soracaklar? Ayrılmışsın gitmişsin. Sen hala yok onu yapmasınlar çünkü bilmem ne yapmış. Yok onu yapmasınlar bilmem ne yapmış. Yok bunu yapmasınlar aday bilmem ne etmiş falan diye. Ya tek dertleri var. Ya buna gerçekten sinirleniyorum. İsterse bana istediklerini söylesinler. Tek dertleri var. Gerçekten kendi koltuklarına kavuşabilmek ve CHP'yi küçük bir parti haline getirebilmek ya. Ya kendi umurlarında değil kazanmak mı? Ya, ve İstanbul'u arkadaşlar çok samimiyim. Bence Ankara'yı bile kaybettirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bakın ne seçmeni ne kendi partisini düşünüyorlar. Böyle bir eski genel başkanlık olur mu ya? Ha? Ben soruyorum size. Hani meşhur o bir söz var ya, gölge etme başka ihsan istemem diye. Kardeşim bir şey yapmıyorsanız, kendi partinize bile ihanet edebiliyorsanız, bu tiniyetteyseniz bari gölge etmeyin ya. Bu kadar da net ve açık konuşuyorum. Hiç kıvırmıyorum. Ve bana hakkımda hani beni ayrımcı gören milletvekilleri, benim üzerimden tweet atanlara da şunu söylemek istiyorum. Kardeşim muhalifliğinizi benim değil, yiyorsa kendi üzerinizden yapın ya. Vallahi benim değil. Varsa sizde o yürek, bak bende var, ben konuşabiliyorum. Hiçbir şeyim yok angajmanım. Ben konuşabiliyorum. Bence yiyorsa siz de konuşun, benim üzerimden şey yapmayın. Ve ben size yaptıkları şeyi göstereyim şimdi. Dedim ki arkadaşlar işte bu açıklamasına hangi sıfatla?
Partiyi mezhep partisi yapamadınız, hevesiniz kursağınızda mı kaldı? Alevi olmayanın görev alamadığı CHP'den inancına bakmaksızın görev alan CHP zorunuza mı gitti? Türkiye siyaset tarihinin en karanlık ve en utanmaz eski genel başkanı olarak tarihe geçme utancı da size yetmiyor anlaşılan. Türkiye'nin ve CHP'nin yakasından düşün. Söylediklerimin çok arkasındayım. Hiç eğip bükmeden çok arkasındayım. Ve beni şimdi tweet atanlar şöyle suçluyorlar. Bu dil ayrımcılık, Alevi karşıtlığı falan diye. Şimdi ben size soruyorum arkadaşlar. Sizle aylardır buradayız, yılı aştı. Diyorum ki inancına bakmaksızın görev alan CHP diyorum. Ben hayatımda kimseye dinini bile sormadım. Beni tanıyanlar zaten bunu bilir, bunu açıklama ihtiyacı bile hissetmem. Yani ne inancı ne dini olduğu beni hiç bağlamaz. Yani yeter ki işini iyi yapabilsin, katkısını iyi verebilsin. Bunu zaten açıklama ihtiyacı bile hissetmem. İşte her ne hikmetse kendilerine buradan şey devşiren, rant devşirenler veya çıkar devşirenler bana şimdi Sevilay Yılman bir tweet attı. İşte Bahar Feyzan, ben de Aleviyim, işte Alevilik ayrımcılığı yapıyorsun. Ya Sevilay 20 yaşımdan beri falan, yani bir yerde beraber Habertürk'ü ben kurduktan sonra o geldi. O kadar iyi tanıyor ki beni. O kadar iyi tanıyor ki. Hani bu böyle biri olmadığımı o kadar iyi biliyor ki. Ona rağmen arkadaşlar bekledikleri ne biliyor musunuz? Heh, işte aradığımız kıvılcımı bulduk. Bahar üzerinden zaten CHP'nin işte değişimciler şunlar bunlar Alevi düşmanlığı yapıyor. Gördünüz mü bak bizi şey yapıyorlar, istemiyorlar, ayırıyorlar diye. Tek istedikleri kıvılcım bu. Kardeşim, gücü olanlar, diyorum ki bunun konunun Alevilikle alakası yok. Konu sizin kendi yenilmeye doymayan rant birliğinizle alakası var. Sizin yapmaya çalıştıklarınızla alakası var. Yani bu yakalamaya çalıştıkları damarı anlayabiliyor musunuz? Ah işte mağduruz bak bu dil yüzünden zaten falan diye. Oysa ki ben orada sadece diyorum ki çok net bir şekilde görülüyor. İnancına bakmaksızın görev alan CHP zorunuza mı gitti diyorum. Aynen öyle. Şu anda inancına bakmaksızın seversiniz, sevmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ama en azından başarılı bulursunuz, bulmazsınız. Ama en azından şu anki CHP'nin genel başkanı nasıl geldiği belli olmayan karanlık bir başkan değildir kardeşim. Net olarak söylüyorum. Dolayısıyla ve şunu da eklemek istiyorum bu şey minikçim bir saniye lütfen.
Şimdi seçim gecesi hani hesabını soracak ya Kılıçdaroğlu, biliyorsunuz işte kayıp olan yerlerin hesabını soracakmış. Peki ben seçim gecesi CHP Genel Merkezi'ndeydim arkadaşlar. Hangi verileri verdiler? Onun hesabını verdiler mi? Ben bas bas bağırdım ya genel merkezden. Veri yok burada diye. Onun hesabını veren oldu mu? Peki Kemal Bey, siz önce veremediğiniz, yapamadığınız seçimin, elinizle teslim ettiğiniz seçimin hesabını verdiniz mi bize? Ben görmedim öyle bir hesap. Ben şunu duydum. Aman TRT izliyorlar, 400 lira alıyorlar diye bir şey duydum. Peki sahip çıkamadığınız binlerce sandığın hesabını verdiniz mi bu millete? Bu millet, insanlar umuttu, umut. Dalga geçer gibi yönettiğiniz seçimi bizzat orada olduğum için biliyorum. Bunun hesabını verdiniz mi millete? Vermediniz. Şimdi hiç yüzünüz kızarmıyor ve dalga geçer gibi diyorsunuz ki tabii hesabını soracağız. Hadi ya. Hadi ya. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Bu konuda bana ister taraflı deyin, ister kızın. Beni bilenler biliyor. Ben çok net söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu siyasete girmeye çalıştığı müddetçe ben gerçekleri insanlara anlatmaya devam edeceğim. Ve o seçim gecesini hatırlatmaya devam edeceğim, orada neler yaşandığını. Ya ben olduğum yerdeki rezilliği devam edeceğim. Nasıl ki bir ya seçimi adamlar vermişlerdi resmen ya. Ben o gece seçim kazanmaya hevesli bir CHP görmedim bile ya. İki tane başkanı yazık. Biri İstanbul, biri Ankara Belediye Başkanı seçim kazanan, onu bile eritiyorlardı orada ya. Çıkarmışlardı. Yani hani kaybeden, nasıl olsa kaybedeceğiz. Onlar da kaybın yüzü olsun diye. O yüzden Kemal Bey, istediğiniz kadar siyasete girebilirsiniz. Ama yani ben seçim gecesini hatırlatmaya devam edeceğim. Sizin amacınız zaten ya siyasete dönmek ya da işte parti meclisini ele geçirip CHP'yi kilitlemek. Ne ülkeye iktidar olmaktan yanasınız ki olsaydınız 13 senede olurdunuz, ne de ülkeye bir fayda sağlamaktan. Böyle.